Evet. Bir hafta sonu hepinize selamlar. Hafta sonunda giriş yapıyoruz. Kampımıza kaç hafta oldu?
Geçen hafta.
Kaç hafta oldu?
Geçen hafta gelmedik.
Yani iki hafta Ha, 2 haftadır gelmiyorduk.
geldik.
Bayağı zamandır da YouTube'a video falan atmıyorduk. Köpüş çekil. Şimdi işte bugün dedik bir şeyler çekelim. Bir de bugün yani normalde cumartesileri geldik. Geçen değil, ondan önceki 2 hafta önce cumartesi gelmiştik. Şimdi cumadan geldik işte. 2 gün kalacağız. Birazcık çekelim bakalım ne var ne yok. Bizi izlemeye devam edeceksiniz tabii de şu anda içeri gireceğiz. Kampımızdan içeri gireceğiz. Şöyle şunları da yıkayayım da temiz çekim olsun. Evet. Ops. Evet. Karavana kampımıza geldik. Evet, kapımız açılıyor. Vay be. Yağmurlu bir cuma. Ha, buraya da tiny house koymuşlar bak.
Evet, onu diyorum, o ne diye.
Evet bak. Tiny house herhalde bu. Tiny house mu yoksa başka bir şey de olabilir ama bilmiyoruz. Evet. Güzel kampımıza geldik. Biraz kamera sallanıyor da tripod karavanda kaldı. Şimdi onu alacağız birazdan. Şu içini boşaltalım karavanımızın. Aldıklarımızı, erzaklarımızı vesaire. Evet. Oğlumuz burada. Şimdi devam edeceğiz. Dur bakalım şunu yerleştirelim. Arabayı indirelim. Anahtar sende mi? Al. Al. Şu ipi sökeyim bir. Rüzgar yok aslında. Anahtar içeride kalsın. Ya dörde getir buzdolabını da.
Normalde ne yapıyorsun? Hep orada böyle öyle bırak, tamam mı? Orada kalsın hemen. Kaç tane su lazım? Ha? İki. Evet, demin bir aksaklık oldu. Video kesildi falan ama biz yerleştik. Rüya şu anda mutfakta salata yapıyor. Sobamız yanıyor. İçerinin sıcaklığı ama dışarısı gerçekten çok serin. Serin bir hava var. Bakalım Rüya ne yapıyor? Bir bakıyoruz Rüya'ya. Rüya ne yapıyorsun?
Salata yazıyorum.
Burada mı yiyeceğiz? Sobayı şeyi açtım.
Tamam tamam, ısıtacağım, bir şey hazırladım.
Ha.
Şunu yapayım.
Vay, ne bu?
Plaki.
Piyaz.
Piyaz. Plaki nereden çıktı?
Ha, vallahi. Hacı'nın plaki de çekti ha. Aslında aynı şey değil mi?
Ay.
Yakın değil mi?
Aynı. Birinin rengi kırmızı gibi, biri de işte beyaz.
Rüya, zeytinyağı niye öyle olmuş?
Donmuş soğuktan.
Oho.
Biraz içeri koyacağım sobanın olduğu yere açılsın.
Oo. Şey de getir orada, açma şeyi.
Neyi?
Soba yanıyor. Bunlara gerek yok ki.
Ha, burada ısıtmayacağım. Şimdi yiyecek miyiz şimdi? Ha.
Saat kaç?
Biraz sonra yiyelim ya. Şu biraz açılsın. Şunu atayım.
Hı. Evet. Karavanımız böyle. Rüya yine koymuş bunları buraya. Hiç. Yani şuraya koymasak ne güzel olacak ama tabii koyduk. Yapacak bir şey yok. Emir büyük yerden. Nereye gidiyorsun?
Yağı koyacağım işte sana.
Şimdi Rüya iki videoyu birleştirecek. Biz yanlışlıkla bir stop yaptık. Orada bir şey oldu. Bu arada oradaki ne ya? Aha, kedi mamaları.
Evet. Bak şimdi güneş açtı ha. Ama bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Enteresan. Bulutlara bak. Efsane. Bu arada kampımız gün geçtikçe kalabalıklaşıyor. Burayı söylemiştim. Karavana kamp. Güzel arkadaşlıkların, dostlukların olduğu, edindiği yer. Dağımız. Çok güzel bir tabiatı var. Durum böyle arkadaşlar. Epeydir YouTube'a video atmıyorduk. Dedik atalım. Ondan sonra bayağıdır da şey yapmıyorduk. Çekim de yapmıyorduk. Şöyle bir genel çekeyim ya yine. Evet. Tosun birazcık kirlenmiş. Onu bir yıkayacağım şimdi. Kartalımız da burada. Sağ olsun arkadaşlarımız. Cengiz Bey ve Seda Hanımların hediyesi. Bir de bu var. Bu da neydi bu ya? Leylek miydi bu? Bir de leylek var sağ olsunlar. Bize ta nelerden getirdiler vallahi, teşekkür ederiz. Evet. Durum böyle. Burada sonlandırıyorum. Rüya umarım bu bütün videoları birleştirir. Ve bu finali de yapar. Nasıl, sıcak değil mi içerisi? Bak hemen ne açmış bak. Yemekteyiz.
Hani sossuzdu. Sonradan
Evet, yemekteyiz. Kampa gelip yemekteyiz seyrediyoruz. Bir şey diyor musun?
Yok. İyi hafta sonları.
Evet, Rüya güle güle. İyi hafta sonları dedi. Bak bunu da yeni aldık abi. Bu da çok iyi. Bak. Adam dimmer koymuş buna. O zaman öpüyoruz. Herkese iyi hafta sonları. Hadi bakalım. Şunu alıyor mu? Ben arabayı götürüp geleyim.
Tamam.
Şimdi de pausa basarsın.
Tamam.
Bebeği unutmuşuz. Aman düşmesin oraya.
Kedilerimize mamalarımız. Bu akşam yapacağız. Bir şey koyalım ya. Niye düştü ya? Şimdi kendim düştü. Anlamadım. Neyse ama. Halleder. Evet, yeşillikleri. Onları dışarıdaki şeye koyabilirsin.
Ne?
Şu marulları kutuya. Hava soğuk, bir şey olmaz.
Şimdi kalsın da o, daha açmamı çok var.
Tamam.
Bu bitti mi?
O bitti.
Hadi bunu çıkar böyle tamam. Oh. Of. Buz buz. Çakma karavancılar.
Elektrik geldi mi şey? Taktın mı onu? Tamam. Televizyonu vereceğim mi? Şey, elektrik şey de orada. Bunu da ver.